Videomuza hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş yeni bölümünde Somer her şeyi yoluna koymayı sonunda başaracaktır. Fakat bu barış için Rüçhan en büyük engel olup oğlunun yuvasını dağıtmakta kararlı olsa da artık ne Türkan ne de Somer asla kimseyi dinlemeyecektir. Türkan ve Somer'in barışma ihtimali bir kenarda durmaya devam ederken Mine de suyu bulandırmaya devam edecektir. Sevilay ise Rüçhan'a karşı olan savaşını kaybettiğini düşünecek ve Mustafa'nın yokluğuna da alışamayacak. Rüçhan'ın yaptığı hamlelerle annesinden uzaklaşan Mustafa, Sevilay'ın nasıl bir çıkmaza girdiğini de fark edemeyecek. Rüçhan ise kurduğu tuzaklarla en büyük kötülüğü kendisine yaparak cezasını çekecek. Videomuzun sonuna geldik. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.